Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Fahrie Evcen ve Burak Özçivit'ten en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Burak Özçivit ve Fahrie Evcen çifti Çalıkuşu dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Onlar bu diziden sonra evlenmiştiler. Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.